Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz işçi arkadaşlarım. Şimdi böyle bir konu var. Yeni KÇP'de 696 KHK'lı işçiler için büyük bir mücadele başlıyor diyen bir sendika var şu an. Öncelikle konuya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Lütfen burayı iyi dinleyin. Sendika her zaman her şey demiştir. Lakin her dediğinde yapmış değildir. Alamadık, veremedik, yedik içtik, doyamadık. Bunları demiştir arkadaşlar. Bundan dolayı sendikaya da tamamen inanıp da yapacaklar tamam deyip de oturmayacağız. Farklı yollarla sesimizi duyurmaya çalışacağız. Bundan dolayı yerimizde durmamamız gerek. Tayin sorunu olsun, 696 KHK'lı işçi arkadaşlarımın tüm sorunları, sorunu olan işçi arkadaşlarım dile getireceğiz. Twitter'dan etkinliklere katılacağız. YouTube'da, Facebook'ta milletvekillerimizle iletişim kurmaya çalışacağız. Yani bunları durmadan yapmamız gerek. Şimdi konumuza geçelim. Ne demişler? Ne konuşmuşlar bizlerle ilgili? Şimdi Öz Sağlık İş Sendikası yaklaşık 700 bin kamu işçisini ilgilendiren 2025 yılı Kamu Toplu Sözleşmeleri Çerçeve Protokolü'nde 696 KHK'nın açtığı mağduriyetleri yeter demiştir. Nasıl demiştir ona bakalım. Şimdi Öz Sağlık İş Sendikası basın bürosunda yapılan açıklama şu şekilde olmuştur. Devlet Sert dediğine göre yeni KÇP 696'nın sorunları için büyük mücadeleye sahne olacak. Yaklaşık 700 bin kamu işçisini ilgilendiren 2025 yılı kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve protokolünde taşerondan kadroya geçen işçilerin sorunları için büyük mücadele verileceğini belirten Hak İş Genel Başkan Yardımcısı ve Öz Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Devlet Sert, 696 KHK'nın yol açtığı mağduriyetlere yeter demenin zamanı geldi dedi. Başta tayin yasağı olmak üzere 696 KHK'nın ürettiği sorunlarla ilgili yıllardan beri mücadele edildiğini ancak henüz devam eden pek çok sorun bulunduğunu kaydeden Devlet Sert yaptığı yazılı açıklamada şunu söylemiş. 1 milyona yakın taşeron işçinin kadroya geçirilmesi 696 KHK sayılı KHK'nın ile gerçekleşmiştir. Bu işçi 2018 yılından beri kadro için teşekkür ediyor. Gerçekten de çalışma hayatımız açısından büyük bir devrimdir bu. Ama yıllardan beri halen aynı KHK'nın ürettiği sorunların görmezden gelinmesini kabul etmek de mümkün değildir demiştir. Tayin yasağı, çalışma sürelerinde adaletsizlik, meslek kodları sıkıntısı, ev tipi çalışmada yaşanan karmaşa, görev tanımlarının belirsizliği, kadın işçilerin doğum izinlerinde eşitsiz yaklaşımları, işte memurlarla işçilerin arasında eşitsizlik olması gibi pek çok sorun halen çözülememiştir.
2025 yılı KÇP'de 696'nın bu sorunları yoğun şekilde gündeme getireceğiz demiştir. Bakalım yani arkadaşlar, biz sesimizi çıkarırsak onlar derler işte işçiler bu seslerini çıkarmaya çalışıyorlar, biz yaptık diyelim diye biz de bir şeyler uğraşalım derler. Sonra işte bir sorunumuz çözüyor. Aha başlarlar biz yaptık, biz ettik demeye. Ama bunlar bizim emeklerimiz sayesindedir. Bunu unutmayın. Eğer sessiz durursak, yerimizde oturursak, gün gün sayarsak sadece hiçbir haklarımızı alamayız. Onu söyleyeyim. Çalışma hayatı açısından da bu dağınıklığın giderilmesi için 696 sayılı KHK'nın ürettiği sorunlarla ilgili kanun düzenlemeleri daha fazla geciktirilmeden hayata geçirilmesini bekliyoruz. Beklemeye devam edecekler gibi gözüküyor arkadaşlar. Bundan dolayı bakın ben YouTube'da gördüğünüz gibi hem sizleri bilgilendiriyorum hem de sesimizi, sizlerin sorunlarını dile getirmek için uğraşıyorum. Burada gördüğünüz gibi emek sarf ediyorum. Sizler de böyle adım atın. Sizlerden ricam, Twitter etkinlikleri yapıldı mı hangi sorunuz olursa olsun dile getirin. Yazın, çizin. Bunlar sizin işinize yarayacaktır. Ama sakin oturduğunuz zaman açıkçası hiçbir sorun çözülmez. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.